Öncelikle hepinize ben Yüksel, bugün sizlerle ve ne ya? Neyse. Arkadaşlar maça başlıyoruz. Kocaeli ile maç yapıyoruz. Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Çok iyi bir seslendirme yap. Evet arkadaşlar geldim. Zaniolo, Ronaldo. Ronaldo koşuyor. Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo'dan bir çalım. Ronaldo ve kaleci. Oğlum Ronaldo'nun şutunu o kaleci nasıl tutuyor? Dalga mı geçiyorsunuz ya? O kaleci var ya, benim şutumu normalde tutamaz. Oyun var ya. Oyunda hepimiz 90 leveliz zaten. Zaten benim şutumu kimse tutamaz. Büyük konuşmayayım şimdi. Yani dediğim gibi benim şutumu bana bak, ben böyle o gol attı. Ronaldo gol attı. Cristiano Ronaldo. Aa, ben gene yorumdakileri eklemeyi. Ya neyse, bir gün ekleriz. Bir de arkadaşlar eklediğim kişileri hangi takıma ekleyeceğimi yazın mesela. Beşiktaş Mahmut deyin. Ben sizi Beşiktaş'a eklemeyeceğim. Fenerbahçe'ye eklerim. Niye? Gıcım. <laughs> Yani dediğim gibi Beşiktaş'a ekle Mahmut, adım Mahmut yazarsanız Galatasaray'a ekleme şansım var. Şimdi şanslısınız ama. 4 yıldızlı Avrupa Kupası olan şampiyon bir aslandısınız. Ya bir tane civcivde veya kendini göklerin kralı sanan bir kuş olsaydınız. Linç yiyeceğim, cam cam cam. Oh oh. Oh yarasın koçum. Bu arada Ronaldo iyi oynuyor. Ben Ronaldo'nun yerini değiştireceğim. Ronaldo nasıl 90'dan 59'a düştü? Onu bir yuvarlayalım, 60. Bu arada arkadaşlar siz ne aldınız karneden? <laughs> Karne günü 2 hafta önce alındı. Ben bir sene daha sizlerle kaldım. Şaka şaka, ben geçtim Allah'tan. Sapladım. Sapladım geçtim kanka, sapladım geçtim. Ronaldo ile hat-trick yapıp sapladım geçtim şu an. Dalga geçmiyorum. Şaka maka değil, vadafaka. Kardeşin şeyi bitmiş. Günü süresi.
Ben ne yapıyorum ya? Ceplerindeki yetmedi mi ki? Devamını unuttum bil. Gitmez o dedik, yapmaz o dedik, söyledik herkese. Sapladım size, baklayın bize, bak bak sapladım lan. İnandık biz sana saplan. Arkadaşlar, siz gerçekten bu golü kaçırdınız mı? Bir şeye bakacaktım. Gerçekten bunu kaçırdınız. Arkadaşlar pardon. Kafam karıştı da bir ara. Videonun kaydını başlatacağım ama kaydı kapatmışım. Oğlum siz poşetsiniz daha. Poşet! Attığım gole bak. Poşetsiniz. Poşet. Aha, Ronaldo gene koşuyor. Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo dedik, bahrımıza bastık. Nereye atıyorsun lan? Kale boş. Icardi bile atıyor ya. Şom ağzıma şimdi bir şey söyleyeceğim. Tövbe tövbe. Icardi bile atıyor ya dedim. Video durdu. Evet arkadaşlar. Icardi, Icardi. Allah'ım delireceğim vallahi bak. Ok tuşunuza şimdi söveceğim. Ok tuşu dümdüz gösteriyor. Ben dümdüz yapıyorum. Sola gösteriyor ya. Oha. Oyun dondu. Ne oluyor ve gol. Icardi ile hat-trick yaptım. Yetmedi. Ronaldo ile hat-trick yaptım. Şimdi bana yetmedi. Bir de Zaniolo'yla saplamadım mı? Bak adamlar bir tane şut çekmiş. Ben 12 tane. 12 tane. Bu arada bayramınız mübarek olsun. Var ya bu video bayram bittiğinde atıyorum şimdi, ne komik olur. Bayram bitmiş. Bayramınız mübarek olsun arkadaşlar. Ayağın.
Otobüsün tekerleği kare, kare, kare. Otobüsün ağzımı açmayayım. Evet arkadaşlar, geldik. Adam dışarıdan attı bak. Of Muslera. Cristiano Ronaldo, Ronaldo. Cristiano Ronaldo mu Müslüman Ronaldo? Ya ben ne diyorum valla. Kafayı yedim iyice ya. Kayma, kayma. Kaymak yaparım seni. Senin var ya tam. Bari el yapsaydı ya. El yapsa kur. Abicim zaten ben 7 tane gol atmadım. Saldım oğlum. Oh, ellerimi de arkaya doğru koydum, yatıyorum ya, iyi uykular. Gol yersem söyleyin. Top ayağıma gelmiş var. Bir gol atayım da. Ya. Bir de bununla mı uğraşacağım? Oğlum saldık. Gol atacaklar. Dilim. Hiçbir şey yok hacı, hiçbir şey yok. Senin var ya, senin hakemliğin var ya. Ha bak, bendeki şansa bak. Yukarıya gidiyorum, aşağı atıyor adam. Umurumda değilsiniz. Umurumda. Ya senin ayağını var ya. Of, biraz bekleyeyim bari zaman geçsin. O sırada da kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Zaman geçiyorum zaten şu an. Yani niye zaman geçiriyorsun? Kaybetmekten mi korkuyorsun? Al 7 saniye, 7 dakikada neler yapayım size. Vallahi şu an hiç umurumda değil. Yoksa var ya neler yapacağım siz biliyorsunuz. Diken mi gül mü sen bülbüle gel. Diken mi gül mü sen bülbüle gel. Bu arada en iyi şarkıcı yorumları. Ya video bitti hadi.